Olan cehennemin üzerine doğru uzatılmış sırat köprüsünün önüne cehennemin başkumandanı Malik dikilir.
Ya Muhammed, mümin olanlara söyle, adım atsınlar ve selametle geçsinler. Bugün geçiş izni ile yanıma gelemeyenler mahcup ve hayal kırıklığı içerisinde cehenneme girecekler.
Diyerek ümmeti Muhammed'in sırattan geçmelerini ister. Hazreti Malik'in bu sözleri üzerine Peygamber Efendimiz evlatlarını kollayan bir baba gibi öne atılır. Birinci grup şimşek gibi sıratın üzerinden geçerler. İkinci grup şiddetli esen yel gibi uçarak giderler. Üçüncü grup ise yarış atları gibi koşarak takip ederler. Dördüncü grup hızlı uçan kuşlar gibi geçiverirler. Beşinci grup koşan insanlar gibi sırattan geçerler. Altıncı grup ise yürüyen insanlar gibi giderler. Yedinci grup günahları sırtlarına vurulmuş, yorgunluktan bitap düşmüş vaziyette takip ederler. Fahri kainat Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam sırat köprüsünün üzerinde durup ümmeti geçinceye kadar bekler. Sekizinci grup hatalarının ve günahlarının çokluğundan